Evet seyirciler, siz kusura bakmayın. Arada arayanlar kayıp gidiyor yani. Aramayın yani bak. <coughs> Arayanlar ana avrat seviyor, haberiniz olsun.
Evet. İyi değil mi reis mesafe?
Bayağı da gidiyor ya. Aynen aynen.
Şu anda bak pil de zayıf olmasına rağmen dokuz.
Ne çabuk, ne çabuk bitiyor bunun pilleri, ben anlamadım ya.
Abi ben bunları kaç gündür deniyorum biliyor musun sen?
Ama deneyin, doldurmayayım mı akşam?
Ne dolduracağım ya? İşim gücüm yok, onu mu dolduracağım?
Böyle bir sefer bitti mi yandık anasını satayım.
Ya yok, normalde on saatten fazla çalışıyor.
Misine bitiyor, gitmesin. Bitti yani.
Abi şu anda gittiği ürünü bak. Şu anda misinamız bitmek üzere. Yok, şu kayıtlara girsin, sıfırladık. Doğru mu reis?
Hmm.
Hala da gidiyor.
iki yüz metre filan.
Bu kadar uzak mesafeye oltayı biraz zor bırak atarsın be reis.
He? Oraya atamayız canım.
Burası atılmaz. Yani aha. Şu anda misinamız bitti.
Ben atarız demedim ki oraya. Oraya.
Evet abi, senin ölçün nerede?
Ölçelim mi diyorsun?
Evet. Şimdi tam net ölçüyü alacağız. Şu andaki ürün mesafemiz, telefonun zoom'u yetmiyor ki anasını satayım. Evet, ürünümüzün olduğu yer, bulunduğumuz yer. Evet. Murat Bey, siz de internette meşhur yapacağız.
Ben zaten meşhurum. Beni meşhur yapmaya gerek.
Yem, yemleme botu nokta com.
Yani balıkçılar beni gördüğü yerde şey yapsın yani. Benden uzak dursunlar.
Evet, sizin nasıl büyük bir balıkçı olduğunuz zaten e, Sakarya'da bilmeyen yok. Evet.
Ben sessiz bir balıkçıyım. Olduğum yerde sesi hiç sevmem. Kalabalık da sevmem.
Şu an şu anda sıfır olduğunu bir göstereyim abi. Şu ürünün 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 bir saniye.
Aynen yani bak icraat.
Evet, sıfır. Doğru mu?
Böyle yatırayım biraz daha. Şimdi.
Şu anda sıfır.
Aynen.
Doğru mu?
Aynen.
Evet.
Şimdi kilometreye bastık, çalışacak.
Evet. Hadi bakalım.
Şimdi sarıyoruz.
Sar bakalım reis. Kaç metre gelecek? Evet. Ürünümüzün bulunduğu yer. Ve sarı.
Sarıyor mu? Şimdi sarıyor. Bir beş metresini sardık.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Şimdi senin botu biz çekeceğiz mi? Sen bıraktın mı şeyi? Bunu bıraktın mı?
Yok.
Bottan beraber mi gelecek?
Ee. O emmisin, emmisine iş yapmış olduk. İstersen sen çek, ben sarayım.
Sararım.
Evet. Ürünümüzün bulunduğu yer. Yok, metrajı tam olarak net almadım. Çünkü sır, bir sıraya maksimum saracağım mesafe dört yüz metre.
Şimdi orası iki yüz metre, ben sana diyeyim.
iki yüz metre mi?
Evet.
En az üç yüz metre orası. Debriyaj arkadan arkadan kalamayı sık istersen abi biraz.
Hemen bir akşam yemeğine girelim istersen.
He?
Akşam yemeğine girelim.
iki yüz ellinin üstünde.
He?
iki yüz ellinin üstünde.
Tamam, iki yüz ellinin aşağısı da benim.
Tamam, kabul.
Tamam. E, akşam giderken yemekten.
Kabul. Tamam, kabul anasını satayım.
iki yüz ellinin üstü senin.
Tamam, o alan ölçü aletin senin nasılsa var.
Hmm.
O alan bak iki yüz ellinin banko üzerinde zaten.
Tamam, iki yüz ellinin üstü senin.
Tamam.
Çünkü hemen hemen orada onun yarısına gidiyor. Ben atıyorum zaten. <laughs> yüz yirmi metre geliyor.
Ya bıraksana Allah'ını seversen.
Ya yüz yirmi metre geliyor.
Onda dört yüz metreye yakın misine var ya.
Hanginde?
Onda. O kaçlık o misine biliyor musun?
Kaç misine var bunda?
sıfır yirmi beş o.
He?
sıfır yirmi beş mi? sıfır yirmi sekiz mi ne?
yirmi beş, on beşi iki yüz otuz metre oluyor.
İyi hadi göreceğiz bakalım şimdi kaç metre varmış.
Akşam yemeğini kurtardık.
Tamam.
Yani.
Hiç problem değil. Ayıp ediyorsun, sana bir yemek ısmarlamışız, çok mu? Kaç metre olmuş?
Hangisi?
He?
Şimdi mi?
He.
Bakmadım. O iki yüz metre bile zor geçecek yani. Ben sanki sazan çekiyorum ben.
Aslanım benim. O kadar mesafeden balık çektiğini düşünsene reis. O gelir mi ya?
Niye biz çekiyoruz Sapanca'da?
Biraz mantıklı olmak lazım. Ya.
Biz Sapanca çekiyoruz.
Daha yarıya bile gelmedin. Bakayım. Bir göreyim. Bir göreyim reis. Kaç? doksan altı metre. Yapıştır yapıştır.
Hı.
Yapıştır yapıştır. Daha doksan altı metre.
Sıkıntı yok.
Hey yavrum benim. doksan altı metrede daha ürün görünmüyor.
<clears throat> yüz metre desek buradan orası da orayı ben hemen hemen atıyorum.
He, yüz, iki yüz.
yüz yirmi de orayı desen iki yüz otuz.
Ya bırak. İlk bak iki yüz elli bir benim kardeşim.
Tamam, iki yüz elli bir senin ya.
Ha tamam. Tamam.
Sıkıntı yok.
E, resmi kayıtlara da giriyor yani, hiç problem yok.
Tamam, sıkıntı yok. Orası yüz otuz metre şu an.
Neresi yüz otuz metre?
Orası.
Şu anda bulunduğu yer en az yüz elli metre onun.
Yavaş. Oraya bak. O tam olduğu yere atıyorum. Olduğu yere atıyorum kurşunu. Sen rahat ol.
Tamam birader, biraz sonra, biraz sonra e, sayı olarak o kaç kaç metrede çağırıyor o?
Aynen. Nasıl yani?
iki yüz metrede sıfırlamıyor değil mi?
Nasıl yani? Yok, sınırı yok canım.
Ha, dokuz yüz doksan dokuza kadar devam.
Ha, aynen aynen aynen.
Tamam. Evet, ürünü daha yeni yeni görüyoruz ha. Şu zoom'dan çekelim.
Aslanım benim be.
Harbi kamçıymış burada. <laughs>
<laughs> Abi bunda bir kızıl kanat çekme olayı var ya, on numaralı valla.
Aynen yüz metreye geldi hemen hemen.
Şu anda kaç metre canım benim? He? Kaç?
yüz otuz sekiz.
Tamam abi, devam et abi.
yüz otuz sekiz, yüz de o, iki yüz otuz sekiz mi?
<laughs> Hadi hadi kıvırma hadi.
<laughs> Var ya, yok olmuyor canım.
<coughs>
Var ya bu tam iki yüz ellide kalacak böyle. <laughs> Vallahi.
Ya iki yüz kırk dokuza kadar senin zaten. Biz yaptığımız ürüne güveniyoruz kardeşim. Dur kurtarayım oltaları.
He?
Çözeyim oltaları.
Çekiyoruz işte ne güzel. İstersen çek, daha rahat, daha rahat çekelim. Bir şey kurşun var mı?
Yok.
He? Kurşun yoksa saramayız.
Aslanım benim be. Evet, zoomluya görelim. Ne oldu?
Orası ne kadar? seksen metre. Neymiş bu?
Aşağı.
yüz altmış üç.
He, hadi hadi. Buraya kadar, buraya kadar hadi.
He? Tamam, oraya kadar gelecek.
Hiç olduğumuz yerden. Dur kurtarayım onları ya. Sıkıntı olacak herhalde.
Evet, çekiyoruz ya.
Boşalt. Ya ürünü, ürünü çek.
Ama şeyi sarmaz buradan makara.
He, değil mi? Bir de o öyle bir de dünya var yani. İstersen ben yardımcı olayım ipten.
He?
İpten yardımcı olayım mı?
Geliyor ne güzel. Kuzu kuzu geliyor.
Evet, aslanım benim.
Yine sazan çektiğimi hatırlıyorum ben orada.
Aslanım benim. Ne güzel olur ha, değil mi reis?
Yani şimdi aşağı yukarı on kilo geliyor yani.
Adam akıllı.
Bu ağırlıkta.
E, tabii canım. Yardımcı olayım mı?
Hı? Geri geliyor mu? Ötekinde geri yok.
Olmaz olur mu?
Gelmiyor daha doğrusu. Niye öyle?
Bu, ya, tekneleri şey olarak ayarlıyoruz. Öne hızlı gidecek, arkaya yavaş gelecek.
Hmm.
Çünkü bize ön hız lazım. Arka değil, arka hız lazım değil. Ne oldu? Kaç metreymiş?
Aşağı yukarı otuz metre kaldı orada.
Kaç?
iki yüz dört.
He, hadi bakalım.
elli metre yok orada yani.
Tamam çek abi sen. Şuraya kadar çekeceğiz işte.
En fazla otuz metre var orada.
Tamam çek bakalım.
Ben oraya mantarlı şöyle atıyorum bak. <laughs> metre.
Aslanım benim.
Hatta biz bu akşamdan İrfan abimin tostları yemeye <laughs> başla, başlamamız lazım.
Tamam, olur olur.
Şeyi bozduk, ayarı bozduk.
Dur şunları düşüreyim artık ya.
Hangileri?
Oltaları düşüreyim artık.
Düşünme ya, dur bir kenara kadar gelsin.
Yok, ufak kurşun var onda.
Şeyi sarmayabilir.
He. Ha bir de öyle bir de durum var değil mi?
Yani şimdi yemeği tamamen hak edelim ya.
Aslanım benim.
Ben çalışırken bile ihtimal vermeyelim ya. Biz de öyle garanti çalışıyoruz.
Hı?
Sonuna kadar deneyeceksin.
Bak selam verdiler bir de. Evet. Kaç metre abi?
Heh, bir sarayım biraz daha dolsun. Evet, sıfırına da aldım.
Dur, dur, dur. Kaç metre abi?
iki yüz kırk.
Yuh.
Evet.
Vallahi te tebrik ederim. Evet, e, ispatlıyoruz.
iki yüz kırk metre.
iki yüz kırk metredeymiş ürün.
Aynen.
Evet.
Murat da iddiaya girilir miymiş?